Ne olur başta siyaset olmak üzere hayatın her alanda şu Kur'an'a kulak verelim. Allah bize muhteşem bir incelikten bahsediyor. Bir ülkede siyasi anlamda bir sıkıntı varsa Allah oraya kendiliğinden adaletli bir yönetici göndermez. Ne yapılması lazım? Halkın talep etmesi gerekir. Hazreti Talut'u hatırlayın. Başlarındaki peygambere dediler. Rabbine dua et. Hani bizim için bir yönetici seçsin dediler. Bu ne demek? Bize yönetici olacak kişiye Allah karar versin demek. Peki bugün başımızda bir peygamber var mı? Yok. Öyleyse biz neye bakarak karar vereceğiz? Kur'an'a. Bir peygamber diye Rabbine dua et, bize bir yönetici seçsin demesi bugün Kur'an'a bakarak onun ilkeleri doğrultusunda bir yönetici seçme anlamına gelir. Eğer biz de adaletli yöneticiler istiyorsak Allah'tan talep etmemiz gerekir. Bakın, halk isterse Allah nasip eder. Yani Allah'ın ilkelerine göre bir yönetici. Biz razıyız. Rabbimiz kendi kurallarına uygun bir yönetici bize nasip etsin demektir. Aynısını bugün halk derse Allah da nasip eder. Öyle bir yönetici. Yani Kur'an'a göre bir lider. Bunun anlamı şudur. Halk bugün Kur'an'a bakacak, o ilkelere uygun bir yönetici isteyecek, bunu da Rabbinden talep edecek. Olay bu. Ama Allah ise onların içinden bir kişiyi çıkaracak. Genelde halkların yaptığı en önemli hatalardan biri de budur. Ne? Hep dışarıdan isterler. Oysa ki Allah hep minkum der. Yani içinizden, içimizden olması gerekir. Hazreti Talut da öyle, onların içindendi. Halkın arasından. Niye? Sizi bilen, sizi anlayan kişiler olsun öyle. Ama yok, dışımızdan olsun dediler. Ondan dolayı halklar kendi içlerindeki Yusuf'ları fark etmiyor bir türlü. Kendi içindeki Musa'ları fark etmiyor. İkisine de selam olsun. Ondan sonra ne oluyor? Dışarıdan bekliyor. Gelenler bunları anlıyorum. Hayır. Çünkü gelenler bunların yaşadığını yaşamamış. Bunların kültüründen, bunların değil mi, yaşam biçiminden habersiz. Sonuç sıfır.